İki kez atılıyor. Zarın üst yüzüne gelen sayı ilk başta K, ikinci atışta M oluyor. Buna göre iki üzeri iki K artı üç üzeri iki M ifadesinin birler basamağının beklenen değeri. Burayı şöyle görelim. dört üzeri K artı dokuz üzeri M ifadesinin birler basamağının beklenen değeri diye görelim. Şimdi arkadaşlar birler basamağını arıyorsak mod ona bakacağız değil mi? Yani dört üzeri bir ne? dört. Ya da mod on. Hani sana yabancı geliyorsa on ile bölümünden kalan da diyebiliriz. dört üzeri iki ne? on altı. on altıyı ona bölersem kalan altı. dördün küpü ne? altı kere dört yirmi dört. Kalan dört. Bunu şöyle yapabilirsin. Bunları çapraz çarpıp ona bölüp kalanı buraya yazabilirsin. Ya da dördün küpü altmış dört. Oradan da bulabilirsin. Kendini tekrar etmeye başladı. Bu demek ki her ikide bir yine aynı şeye dönecekmiş. Yani dört üzeri tek olan sayılarda e, ne geliyormuş? dört. dört üzeri çift olanlarda ise ne geliyormuş? altı. Şimdi aynı şeyi dokuz için yapalım. dokuz için şuraya yazayım. dokuz üzeri bir dokuz. dokuzun karesi seksen bir. Bölersem bir kalır. dokuzun küpü yine dokuz gelecektir. dokuz çarpı birden. Demek ki bu da her ikide bir kendini tekrar ediyor. Yani dokuz üzeri tek olduğu zaman dokuz geliyormuş. dokuz üzeri çift olduğu zaman ise bir geliyormuş. Hadi şimdi tablomuzu çizelim. X'lerimiz, fx'lerimiz ve x çarpı fx'lerimiz. Arkadaşlar şöyle düşünelim. K da tek gelsin, M de tek gelsin. Yani her ikisinde de tek gelsin. Böyle bir alternatifimiz var değil mi ihtimalimiz? Peki her ikisinde tek gelirse buradan dokuz gelecek. Buradan dört gelecek. Toplarsak on üç yapacak. Birler basamağı üç olacak. Doğru mu? Bak bir daha söylüyorum. Tek attım dokuz. Tek attım dört. Topladım on üç. Birler basamağı üç. Peki bu ihtimal bir bölü dört değil mi? Sonuçta burada dört tane farklı alternatifimiz var. Tek çift tek çift iki çarpı ikiden. Bir tanesi tek tek gelebiliyor. Peki tek çifti düşünelim. Birinci atışımız tek, ikinci atışımız çift olsun. Şimdi birinci atışta tek atarsak K'mız tek olursa dört mü geliyor? Diğeri çift olursa bir geliyor. dört artı birden beş geliyor. Bu da bir bölü dört ihtimal. Bir de çift teke bakalım. Yani K çift olursa altı. Burası tek olursa dokuz. dokuz altı daha on beş. Yine beş geldi. Güzel.
bir bölü dört. Bir de ne var? Çift çift gelirse, yani her iki zarda çift gelirse yapalım. Çift çift gelirse, çift çift gelirse e, buradan ne geliyor? altı. Buradan ne geliyor? bir geliyor. Dolayısıyla ne oluyor? yedi mi oluyor? Tamam. Ve bu da bir bölü dört ihtimal. Hemen x çarpı fx'lerimizi yazıyoruz. üç bölü dört, beş bölü dört, beş bölü dört ve yedi bölü dört. Toplayalım arkadaşlar. beş, on, on yedi, yirmi bölü dört. Bu da ne geliyor? beş. İşte bizim beklenen değerimiz. Güzel. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Burada ise Ali bir kağıda kırk sekiz yazıyor. Daha sonra her adımda bir bölü iki olasılıkla deneyi bitiriyor ya da bir bölü iki olasılıkla son sayının yarısını bir kağıda yazarak devam ediyor. Bu deney bittiğinde kağıda yazılan sayının beklenen değerini sormuş bize. Hemen şöyle bir tablomuzu çizelim. Evet. X, fx ve ne yazıyoruz? X çarpı fx'imizi yazıyoruz. Şimdi bu çocuk ne yapıyormuş? kırk sekiz yazıyormuş değil mi? kırk sekiz yazdım. Deneyi bitirme olasılığım ne? bir bölü iki ihtimalle deneyi bitirebilirim. Ya da diyor ki son yazdığı sayının yarısını bir kağıda yazarak devam ettiriyor. E şimdi şöyle düşünelim. Ben bu kağıdın yarısını yazarak devam ettiriyorsam buraya yirmi dört mü yazarım? Bu yirmi dörde ulaşabilmem için bir bölü iki ihtimalle şurada deneyi bitirmedim. Ve şimdi bir bölü iki ihtimalle deneyi bitirdim. Doğru mu? Sonra burada da deneyi bitirmemiş olabilirim. Yani bir aşağıya da düşmüş olabilirdim. Ne yazabilirdim? on iki. on iki yazabilmek için ilk iki adımda deneyi bitirmedim. Son adımda deneyi bitirdim. Doğru mu? Ve bu şekilde devam ediyor. Sonsuza kadar. Şimdi kırk sekiz çarpı bir bölü iki ne? yirmi dört mü? yirmi dört çarpı bir bölü dört ne? altı mı? on iki çarpı bir bölü sekiz ee, ne oldu? <laughs> on iki bölü sekiz mi? Şunu sadeleştirelim. üç bölü iki. Bu bu şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bunları topluyoruz. yirmi dört artı altı artı üç bölü iki. Sonsuza giden geometrik serilerde şöyle bir şey yapalım. yirmi dört parantezini alalım ki bir ile başlasın. bir artı burası ne oluyor? bir bölü dört mü? Değil mi? bir bölü dört ile yirmi dördü çarparsak tekrar altıya ulaşabiliyoruz. Bir sonraki bir bölü dördün karesi geliyor. Dikkat et bak. Burası kafana yatmadıysa hemen açayım. üç bölü iki elde edeceğim ya. yirmi dört ile bir bölü on altıyı çarp. Bak sekize böl. üç bölü iki gördün mü? Devam ediyorum. Sonsuza kadar gidiyor. Peki burası şöyle mi yazılıyordu? yirmi dört. Şu adam bir bölü bir eksi r. R'miz bir bölü dört. Buradan yirmi dört çarpı bir bölü ne geliyor? üç bölü dört mü? Yani şurayı direkt dört bölü üç diye yazalım. Şununla da şu gitsin. sekiz, sekiz çarpı dört de otuz.